Siber güvenlikte artık bildiğimiz kurallar hani sanki tamamen değişti. Eskiden neydi? Kalemizi sağlam tutalım, saldırganları dışarıda bırakalım. Bütün mesele buydu.
Evet, savunma odaklıydı.
Ama artık bu yetmiyor. Günümüzün en popüler yaklaşımı ihlali kabul et. Yani assume breach. Bu da şu demek. Ne yaparsanız yapın birileri bir şekilde içeri sızacak. Önemli olan sızdıklarında ne yapacağınızı bilmek.
Hazırlıklı olmak yani.
Aynen öyle. İşte bu yeni dünyada bir bilgi sistemleri müfettiş yardımcısı olarak sizin için iki konu var ki elmas gibi parlıyor. Birincisi, kurumun dijital gözü kulağı olan SIEM sistemleri.
Hı hı.
İkincisi de o kriz anı geldiğinde o kaosun ortasında size yol gösterecek olan olay müdahale süreçleri. Bu analizimizde tam da bu iki konunun kalbine ineceğiz.
Kesinlikle. Ve amacımız da çok net aslında. Size şunu göstermek istiyoruz. O planlar, o sistemler kağıt üzerinde harika görünebilir. Ama asıl soru şu, gerçekten işe yarıyorlar mı?
Evet, etkinlik.
İşte biz bu etkinliği nasıl denetleyeceğinizi, sadece belgelerin varlığını değil de kurumun o gerçek siber dayanıklılığını nasıl ölçeceğinizi konuşacağız, pratik yollarla.
Harika. O zaman hemen başlayalım. SIEM mimarisi. Sık duyuyoruz bu terimi. Ama bir denetçi olarak benim aklıma ilk şu geliyor. Bir SIEM sistemi, logların böyle yığıldığı sıradan bir depodan neden daha fazlası olmak zorunda? Sanırım burada o meşhur çöp giren çöp çıkar prensibi devreye giriyor, değil mi?
Tam olarak öyle. SIEM'i akıllı bir beyin gibi düşünürsek, o beyni besleyen verinin kalitesi her şey demek. İşte bu besleme, yani veri toplama, mimarinin ilk ve en kritik adımı.
Peki nasıl yapılıyor bu?
Genelde iki yöntem var. Ajanlı ve ajansız toplama. Ajanlı da izlenecek sunucuya küçük bir yazılım kurarsınız. Bu daha güvenilir, log kaybı riski daha az. Ajansız yöntemde ise sistemler loglarını doğrudan SIEM'e gönderiyor.
Bir saniye araya giriyorum ama bu ajansız yöntem kulağa çok daha kolay geliyor. Hani daha az kurulum, daha az uğraş. Bir denetçi olarak içimdeki ses diyor ki, kolay olan tehlikeli olabilir. Bir bit yeniği var mı burada?
Olmaz mı? Kesinlikle var. Ajansız yöntem, özellikle Windows sistemlerden log almak için kullanılan protokoller, SIEM'e çok yüksek yetkili, neredeyse domain admin seviyesinde hesaplar vermeniz gerekebilir.
Ciddi misiniz?
Evet, yani kurulumu kolaylaştırayım derken aslında en yetkili hesaplarınızı SIEM sistemine emanet edip yepyeni ve çok büyük bir saldırı yüzeyi yaratmış oluyorsunuz. İşte bir denetçi olarak bu takasın farkında olmanız ve şunu sormanız lazım. Bu yetkili hesabın riskini nasıl yönetiyorsunuz?
Anladım. Çok kritik bir nokta.
Peki, veriyi topladık diyelim ama şöyle bir sorun var. Her sistem farklı bir dil konuşuyor sanki. Bir güvenlik duvarının saldırı dediğine bir sunucu bambaşka bir şey diyor olabilir.
İşte bu bizi ikinci ve en sihirli adıma getiriyor. Normalizasyon. Dediğiniz gibi farklı marka cihazlar, uygulamalar hepsi kendi dilinde, kendi formatında log üretiyor. Biri kaynak IP'ye SRC IP der, diğeri RUHOST. SIEM bu Babil Kulesi'ndeki farklı dilleri alıyor ve hepsini standart tek bir dile çeviriyor. Ben bu süreci hani antik Mısır hiyerogliflerini çözmemizi sağlayan Rosetta taşına benzetiyorum. Her şeyin aynı dili konuşmasını sağlıyor.
Rosetta taşı. Harika bir benzetme. Peki bu çeviri süreci her zaman mükemmel işliyor mu? Yani SIEM'in bu tercüme işinde başarısız olduğu, takıldığı anlar olmuyor mu?
Olmaz mı? İşte denetçinin sorması gereken kilit soru da bu. Ayrıştırılamayan yani unparsed olay olanınız nedir? Eğer kuruma yeni bir uygulama eklenmişse ve SIEM onun log formatını tanımıyorsa o logları anlamlandıramaz, kenara bilinmeyen olarak atar.
Bu da şu demek oluyor, orada aslında çok kritik bir saldırı belirtisi olabilir ama
Ama sırf SIEM onu tercüme edemediği için gözden kaçırılıyor. Yani tehlikeli bir false negative durumu. Bu oran yüksekse SIEM'in kısmen körleştiği anlamına gelir.
Bu çok kritik. Demek ki sadece logo toplamak yetmiyor, toplanan logu anlayabildiğimizden de emin olmalıyız. Peki, her şeyi aynı dile çevirdik. SIEM'in asıl zekası, o meşhur korelasyon burada mı devreye giriyor?
Tam olarak burada. Korelasyon, tek başlarına anlamsız ya da düşük öncelikli görünen olayları birleştirip büyük resmi ortaya çıkarma sanatı aslında.
Mesela.
Mesela tek bir başarısız giriş denemesi anlamsızdır. Herkes şifresini yanlış yazabilir, değil mi? Ama SIEM'e şöyle bir kural yazarsınız. Eğer aynı IP adresinden bir dakika içinde 5 başarısız giriş denemesi olur ve hemen ardından başarılı bir giriş gerçekleşirse bu yüksek öncelikli bir brute force saldırısı uyarısıdır ve hemen güvenlik ekibini ayağa kaldırır.
Anladım, dağınık noktaları birleştiriyor.
Aynen, işte SIEM'in gücü bu dağınık noktaları birleştirerek anlamlı bir saldırı deseni çıkarmasıdır.
Bu dediğiniz çok kritik çünkü pratikte birçok kurumun bu ince ayar için zaman veya uzmanlık ayırmadığını görüyoruz. Pahalı bir SIEM yatırımı yapılıyor, ürünle gelen o varsayılan jenerik kurallarla bırakılıyor.
Maalesef.
Yani denetçi olarak sormamız gereken soru sadece kural var mı değil, Bu kural en son ne zaman güncellendi ve bizim kurumumuzun hangi spesifik riskini adresliyor olmalı sanırım.
Kesinlikle. Kurumun en değerli varlığı bir finans uygulamasıysa ama SIEM'in kuralları sadece genel sunucu güvenliğine odaklanmışsa, o sistemin ruhu bile duymadan en değerli varlığınızı kaybedebilirsiniz.
Anlıyorum. SIEM'in teknik altyapısı sağlam olmalı. Ama bir denetçi olarak benim aklıma şu takılıyor. Bütün bu alarmlar üretildiğinde, o kriz anında insanlar ne yapacak? Kağıt üzerinde mükemmel planlar görüyoruz ama gerçek bir yangın çıktığında o planlar ne kadar işe yarıyor? Sürekli duyduğumuz bu NIST, SANS, ISO gibi standartlar bu kaosu nasıl önlüyor?
Çok yerinde bir geçiş. Çünkü en iyi teknoloji bile panik anında doğru adımları atmayan bir ekibin elinde işe yaramaz hale gelir. Bu çerçeveler, o panik anında kaos yaşanmasını engelleyen, denenmiş ve test edilmiş yol haritalarıdır aslında.
En yaygın hangisi?
En yaygını, tüm dünyada de facto standart kabul edilen NIST. Süreci dört ana faza ayırıyor. Hazırlık, tespit ve analiz, sınırlama, yok etme, kurtarma ve olay sonrası faaliyetler.
Peki ya SANS ve ISO? Bir denetçi için aralarındaki farklar ne anlama geliyor? Hani detaylarda ne gizli?
SANS Enstitüsü'nün PICERL modeli daha taktiksel ve operasyoneldir. Denetçi için en önemli farkı sınırlama, containment, yok etme, eradication ve kurtarma, recovery adımlarını çok keskin çizgilerle birbirinden ayırmasıdır. Bu kritik bir ayrımdır. Çünkü sınırlama tam olarak sağlanmadan, yani saldırganın ağdaki yayılması durdurulmadan, zararlı yazılımı silmeye yani yok etme aşamasına geçerseniz,
Saldırgan paniğe kapılıp elindeki her şeyi yakabilir mi yani? Hani yakalandım, ne varsa yok edeyim moduna mı geçer?
tam olarak bu. Siz onu temizlemeye çalıştığınızı anladığı anda elindeki verileri şifreleyebilir, silebilir veya daha da kötüsü sessizce bıraktığı arka kapıları aktive edebilir. Denetim sırasında kurumun prosedürlerinde bu sıralı mantığın korunup korunmadığını mutlaka sorgulamalısınız.
Anladım.
Aceleyle kurtarma aşamasına geçmek, enfeksiyonun bir hafta sonra yeniden yayılmasına neden olabilir.
Peki ISO standardının getirdiği farklı bir bakış açısı var mı?
Var ve bence çok değerli bir fark. ISO 27035, tespitten hemen sonra müdahaleye geçmeden önce araya bir değerlendirme ve karar aşaması koyar.
Değerlendirme ve karar.
Evet, bu resmi bir karar noktasıdır. Bu aşamada yetkili bir kurul toplanır ve bu olay gerçekten bir güvenlik ihlali mi? Önceliği nedir? Gece yarısı CEO'yu uyandırmamız gerekiyor mu? Gibi sorulara yanıt verir. Bu mekanizma her küçük alarm için tüm şirketi ayağa kaldırmanın önüne geçer. Gereksiz panikleri önler.
Bu harika bir pratik bilgi. O zaman denetim sırasında Bir olay olduğunda kim bu kritik bir ihlaldir kararını veriyor ve bu karar hangi objektif kriterlere göre alınıyor diye sormak aslında kurumun olay müdahale sürecinin ne kadar olgun olduğunu anlamak için harika bir başlangıç noktası. Plansız bir kahramanlığa mı dayanıyorlar yoksa tanımlı bir süreçleri mi var?
Kesinlikle. O karar anı bir kurumun hazırlık seviyesini net bir şekilde ortaya koyar.
Peki, tüm bu teoriyi pratiğe dökelim. Bir müfettiş yardımcısı olarak denetime gittiniz, önünüzde dosyalar, karşınızda yöneticiler var. Bu karmaşık yapıyı gerçekten test etmek için hangi somut adımları atabilirsiniz? Sahada nelere bakmalı?
Çok güzel bir soru. 3 adımlık son derece pratik ve etkili bir kontrol listesi verebilirim. Birincisi, kapsamı doğrulayın.
Yani.
Kurumun en kritik varlıklarının bir listesini isteyin. Onlar için en değerli olan ne? Domain kontrolleri mı, ERP sistemi mi, müşteri veri tabanları mı? Sonra bu listeyi SIEM'e log gönderen sistemlerin listesiyle karşılaştırın. Aradaki farklar sizin boşluk analizi yani gap analysis sonucunuzdur.
Ve bu farkları yönetime sunmak.
En kritik varlığınız kör, hiçbir şeyini görmüyoruz demek bir denetim raporundaki en güçlü bulgulardan biridir.
Anladım. Yani kör noktalarınız nereler sorusunu verilerle cevaplamak. İkinci adım ne olmalı?
İkincisi, etkinliği test edin. Kağıt üzerindeki kontrollerin ötesine geçin. Kurumun güvenlik ekibiyle koordineli olarak kontrollü bir saldırı simülasyonu yapılmasını talep edin. Buna purple teaming de denir.
İlla karmaşık bir şey olması gerekmiyor sanırım.
Hiç gerekmez. Örneğin, tehdit istihbarat servislerinde zararlı olarak işaretlenmiş, bilinen bir test IP adresine doğru basit bir bağlantı denemesi yapın. Sonra dönüp SIEM ekranına bakın. Bir alarm oluştu mu? İlgili ekibe bir bildirim gitti mi?
Ve eğer o ekranda tık yoksa?
İşte o sessizlik en korkutucu sestir. Milyon dolarlık bir sistem kurmuşsunuz ama en bariz tehdit karşısında bile sessiz kalıyor. Bu çok kritik bir false negatif bulgusudur ve kural setinin çalışmadığının, o ince ayarın yapılmadığının en net kanıtıdır. Geçenlerde bir denetimde tam da bunu yaşadık. Yönetim o sessizliğin ne kadar tehlikeli olduğunu o an anladı.
Bu çok güçlü bir test. Üçüncü adım nedir?
Üçüncüsü, süreci değerlendirin. Sadece planın var olup olmadığına bakmayın. Daha önce yapılan masaüstü tatbikatlarının raporlarını isteyin ve o raporların içine dalın.
Orada neye bakacağız?
Senaryolar ne kadar gerçekçiydi? Sadece basit bir bilgisayara virüs bulaştı senaryosu mu? Yoksa tüm sunucular fidye yazılımıyla şifrelendi, üretim durdu, ne yapıyoruz gibi gerçekten zorlayıcı bir senaryo mu?
Ve daha da önemlisi, Aynen, bu tatbikatlara sadece teknik ekip mi katılmış yoksa hukuk, kurumsal iletişim ve üst yönetim de masada mıydı?
Kimler katılmış?
Unutmayın, fidye ödenip ödenmeyeceğine teknik ekip karar veremez. Eğer tatbikatta sadece IT personeli varsa o tatbikat eksiktir.
Bunlar harika, somut adımlar. Bir de denetimlerde sıkça karşılaştığımız, hani görünce hemen tehlike çanlarının çalması gereken bazı durumlar var. Bunları kırmızı bayraklar olarak konuşalım mı? Mesela benim aklıma ilk gelen aşırı uyarı ve duyarsızlaşma. Yani alert fatigue.
Aa evet, günde binlerce alarm üreten, sürekli bağıran bir SIEM. Bir süre sonra analistler o gürültüye o kadar alışır ki gerçek tehdit alarmı arada kaynar gider. Tıpkı yalancı çoban hikayesi gibi.
Gerçek kurt geldiğinde kimse bakmaz.
Aynen öyle. Bu, sistemin iyi ayarlanmadığının ve analistlerin tükenmişliğe sürüklendiğinin bir işaretidir.
Bir diğeri de benim sıkça rastladığım gölge BT, Shadow IT. IT departmanının haberi olmadan bir iş biriminin hızlıca işimizi halledelim diye bulutta açtığı ve tabii ki SIEM tarafından asla izlenmeyen sunucular. Kurum için tam bir görünmez tehdit.
Ve belki de en tehlikelisi, kriz anında ortaya çıkan bir kırmızı bayrak. Kanıt bütünlüğünün bozulması.
Yani.
Formatlaması, bu iyi niyetli ama felaketle sonuçlanan hareket, olayın kök nedeninin bulunmasını, saldırganın kim olduğunun anlaşılmasını imkansız hale getirir. Olay müdahale planında kanıt koruma adımı yoksa bu çok büyük bir eksikliktir.
Peki tüm bu sistemlerin, süreçlerin, tatbikatların ne kadar iyi çalıştığını nasıl objektif olarak ölçebiliriz? Yöneticilerin de anlayacağı, rakamlarla konuşan bir yöntem var mı?
Olmaz mı? Süreçleri yönetmek için onları ölçmek zorundasınız. Burada üç temel performans göstergesi yani KPI öne çıkıyor. Birincisi MTTD yani ortalama tespit süresi.
Yani bir saldırıyı ne kadar sürede fark ediyoruz?
Aynen, bir saldırganın içeri sızmasıyla sizin bunu fark etmeniz arasında geçen süre. Bu sürenin günler, hatta haftalar olması izleme ve tespit yeteneğinizin ne kadar zayıf olduğunu acı bir şekilde gösterir.
İkincisi de sanırım MTTR, yani ortalama müdahale süresi.
Evet, MTTR, Mean Time to Respond. Bir olayı fark ettiğiniz andan tamamen çözüp kapattığınız ana kadar geçen süre. Bu, müdahale ekibinizin ne kadar yetkin olduğunu gösterir. Ancak burada bir tuzak var, denetçilerin dikkat etmesi gereken bir nokta. Çok düşük bir MTTR her zaman iyi bir şey olmayabilir.
Ha, bu ilginç. Yani iş bitirici görünmek için olayları incelemeden kapatıyor olabilirler mi?
Bazen bu, analistlerin olayları detaylı incelemeden, üzerlerindeki baskı nedeniyle yanlış alarm diyerek hızla kapattığının bir işareti olabilir. O yüzden denetçi olarak ortalamanın çok altında bir sürede kapatılan biletlerden birkaçını seçip, bunu neden 5 dakikada kapattınız diye sormak gerekiyor.
Çok iyi bir nokta. Üçüncüsü neydi?
Üçüncü ve belki de en anlamlı metrikse tekrarlayan olay oranı. Eğer aynı tür olaylar, örneğin aynı kullanıcıların sürekli oltalama saldırılarına kanması gibi defalarca yaşanıyorsa bu çok net bir mesaj verir. Kurum olaylardan ders çıkarmıyor.
Kök neden analizi yapılmıyor.
Aynen öyle. Sadece yara bandı yapıştırılıp geçiliyor. Sürekli aynı yerden yara alıyorsunuz demektir.
Ve bu metrikler sadece teknik ekipler için değil. Bir denetçi olarak siz bu rakamları yönetime siber güvenlik risklerini soyut ifadelerle değil, somut verilerle sunmak için kullanabilirsiniz. Tespit süremiz ortalama 30 gün demek, daha fazla kaynağa ihtiyacımız var demekten çok daha etkili olacaktır.
Tam olarak öyle. Bu metrikler riski iş diline çevirir.
Harika bir analiz oldu. Toparlayacak olursak ana mesajımız sanırım şu. SIEM ve olay müdahale denetimi bir var yok kontrol listesini doldurmaktan ibaret değildir. Bu, bir organizasyonun siber saldırılara karşı bağışıklık sisteminin ne kadar güçlü, ne kadar çevik ve en önemlisi hatalarından öğrenmeye ne kadar açık olduğunu doğrulamaktır.
Kesinlikle. Ve bu analizi dinleyen siz değerli müfettiş yardımcısına, zihninizde yer etmesi için kışkırtıcı bir son düşünce bırakmak istiyorum. Bir sonraki denetiminizde, denetlediğiniz kuruma sadece olay müdahale planınız var mı diye sormakla yetinmeyin. Daha cesur, daha derine inen bir soru sorun.
Nedir o soru?
En son ne zaman başarısız bir tatbikat yaptınız ve bu başarısızlıktan ne öğrendiniz? Çünkü gerçek siber dayanıklılık her şeyin mükemmel çalıştığı, planlara harfiyen uyulduğu senaryolarda değil, işlerin planlandığı gibi gitmediği, kaosun hakim olduğu anlarda ortaya çıkar. Ve gerçek öğrenme tam da o başarısızlık anında başlar.